Canım oğlum Mehmet'im. Evvela selam eder, o güzel gözlerinden öperim. Yavrum, gözümün nuru, kalbimin yarısı, ciğerimin köşesi. Yaşamın gayesi, sevincim, üzüntüm, kalp sızım, gözyaşım. Damarlarında akan kanım, canım, şükrüm, dualarımın baş köşesi, cennet anahtarım, ilk göz ağrım, oğlum. Delilik mi dersin? Ne dersen de. Okuman yazman olmadığını bile bile bu mektubumu sana yazıyorum. Sanma ki sana cahil diyorum. Hayır. Sen cahil değilsin. Tamam, belki okur yazar değilsin ama bence sen Hayat Üniversitesi'nin en yüksek bölümünü yaşayarak okuyorsun. Hem kim bilir, Allah belki de gönül gözünle okutacak bu mektubumu sana. En azından ben böyle umuyorum. Canım oğlum, sen yürüyemiyorsun, konuşamıyorsun, okuyamıyorsun ama nice okumuşlara taş çıkaracak adam gibi adamsın benim gözümde. Bilmeni isterim. En önemlisi iyiyi de kötüyü de yaşayarak öğrenmiş çok güzel bir cansın sen. Canımsın. Sevgili oğlum, şimdi bu mektubumu yazıyorum ya, benim sana tarifi imkansız yazacaklarımı sayfalar almaz. Yazmaya akıl edemediklerimi sen o güzel gönlünle tamamlarsın. Canım oğlum, evde doğum yapmanın bu sonuçları olacağını daha on altı yaşındayken nereden bilebilirdim? Hem o zamanlar çoğu kişi evde doğum yapıyordu. Ben nasıl bilirdim senin doğum esnasında beyninin oksijensiz kalacağını? Nereden bilirdim bu kaderi daha doğduğun gün sırtlanacağını? Ne yapalım? Senin de bizim de imtihanımız böyleymiş. Yüce Rabbim böyle uygun görmüş. Hikmetinden sual olunmaz. O zamanlar mahallede bir teyze bizi ziyarete gelirdi. Senin şu yüreğini parçalayan durumuna bakıp güya bize iyilik ediyordu kendince. Üzülme hanım kızım. Bak falancanın bir çocuğu vardı. O yedi yaşında yürümeye başladı. Senin oğlun Mehmet de öyle olacak herhalde derdi. Yedi sene çok uzun gelirdi bana. İçten içe gücenirdim o teyzeye. Yedi sene geçer mi derdim içimden. Her gördüğünde bana hep aynı şeyleri söylemesine sinir olurdum. Sırf bu yüzden onunla görüşmek istemezdim. Ondan bunları duymak bana işkence gibi gelirdi.
Umutla beklediğim yıllar geçiyordu. Keşke o teyzenin dediği gibi yedi yaşında yürüyebilseydim. Keşke on yedisinde, yirmi yedisinde, hiç olmazsa bari otuz yedisinde yürüyebilseydim. Olmadı. Olmadı. Şimdi kırk yaşındasın ve ben hala senin yürüyeceğin günlerin hayalini kuruyorum. Bunun olmayacağını şu yüreğime hiç anlatamadım be oğlum. Ah bir yürüyebilsem. Ah. Sen dünyaya gözlerini açtığında ben henüz on altı yaşındaydım, biliyor musun? Aslında birlikte büyüdük sayılır. Sen benden, ben senden ne de çok şey öğrendim. Zamanın şartlarına göre sana çok iyi baktığımı düşünüyorum. Her daim sana iyi bir anne olmaya çalıştım. Bu zamana kadar bilmeyerek seni üzdüysem, kırdıysam eğer, ne olur hakkını helal et annem. Hani bazen elimi öpersin ya, elimi öperken diğer elini göğsünün üstüne götürüp başınla işaret edersin ya. Anne ben seni çok üzüyorum, asıl sen hakkını bana helal et dersin ya. Hani bazen ayaklarımın altını öper. Cennet annelerin ayakları altındaymış. Ben cennete giremeyeyim mi dersin ya. İşte o zaman kalbim yere atılan sırça bir bardak gibi paramparça olur. Oğlum diye sımsıkı sarılır, gözlerinden öperim bilirsin. Hakkım sana helal olsun kuzum. Sen cennete girmeyeceksin de kim girecek? İşte geldik, gidiyoruz. Allah sabredenlere cenneti vaat ediyor. Sabredelim oğlum. İnşallah cennete gireceksin dediğimde omuzlarını kaldırıp bilmiyorum ki dercesine dudaklarını büküyorsun ya. Sen hiç üzülme oğlum. Allahu alem bilir. Orada sen de bizim ellerimizden tutacaksın inşallah. Tekerlekli sandalyeni ayaklarınla geri geri ittirerek çarşıdan gelirken birkaç tepeyi aşarak eve geldiğinde çok mu yoruldun oğlum dediğimde hayır, Allah bana yardım etti dersin hep. Yaz aylarının dayanılmaz sıcaklarında yine aynı tepeleri aynı zorluklarla aşar gelirsin. Gömleğin tenine yapışır terden, yorgunluktan. Yine de şikayet etmezsin. Ama ben biliyorum o tepelerin seni nedenli yorduğunu, çarşıda bir evimiz olmasını ne çok istediğini. Yorulmuşsundur, hadi duş aldırayım da rahatla derim. Hiç itiraz etmezsin. Üstün başın köpüklü, gözlerin kapalı, bir elini havaya kaldırıp memnuniyetini bildirirsin bana. Anne, seni el üstünde tutacağım demeye getirirsin ya. İşte o zaman bütün yorgunluklarım geçiverir.
Canım oğlum, ciğerparem, hayat gayem. Ela gözlüm, yakışıklım. Seni o güzel gözlerinden öperim. Ben bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da son nefesime kadar seninleyim. Sen hiç üzülme. Annen sana kurban olsun.